Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremde on iki Şubat ilçesi Şazibey Mahallesi Ebrar sitesinde yaklaşık bin dört yüz kişi enkaz altında kalarak hayatını kaybetmişti. Depremin ardından yıkılan blokların yerine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde başlatılan konut inşa süreci hummalı bir şekilde sürdü. Emlak Konut ve TOKİ eliyle yürütülen projede depreme dayanıklı modern yapılar inşa edilerek afet riskine karşı güçlü bir altyapı oluşturuldu. Ebrar sitesinde yükselen yeni konutlar hem zemin etüdü hem de mühendislik standartları açısından titizlikle planlandı. Yüksek dayanıklılık düzeyine sahip konutlarda birinci sınıf izolasyon ve yapı güvenliği ön planda tutuldu. Her bina deprem yönetmeliğine uygun olarak radye temel ve tünel kalıp sistemiyle inşa edildi. Şubat ayında yapımı tamamlanan konutlarda artık son rötuşlar yapılırken depremzedeler de yeni yuvalarına kavuşmak için gün sayıyor. Bölge sakinlerinin yerleşim süreci içinse valilik ve AFAD koordinasyonluğunda hazırlıklar sürdüğü belirtildi.